Yarım adım step motor çalışmamıza hoş geldiniz. Bu çalışmamızda daha önceki videolardan değişik olarak step motorumuzu yarım adım çalıştıracağız. Bu bizim step motorumuzdu. Yarım adım çalıştıracağımızda step motorumuzun tam adımını 5.625 belirlemiştik. Yarım adım, tam adım 4 adımda yapıyordu. Yarım adımı da 8 adımda tamamlayacak. 5.625 bölü 2 derece dediğimizde yarım adım açısı da ortaya çıkacaktır. Ben daha önceden şöyle bir ön çalışma yaptım. Step motoru yarım adım belirli aralıklarla tam bir tur sağa ve sola döndürelim demişiz. 64 adımı 360 dereceyi tamamlıyordu. Bir adım 5.625 dereceydi. Şimdi yarım adım döndüreceğimize göre 2.81 dereceye denk geliyor. Yarım adımda bu kombinasyon, yarım adım kombinasyonu ve tam adım kombinasyonuyla farklı adımlamalar gerçekleştirilebiliyordu. Yarım adımda bir tane bobinin aktiflendirilmesi esas olarak geçiyordu arkadaşlar. Bu adım bilgilerini kullanım kitapçıklarından elde ettik. Kullanım bağladığımız uçlarımız uç 1, uç 4'e kadar, RC0'dan RC3'e kadar bunlarda. Adım 1 için bir derece döndürmek için 5.625'in yarısı kadar döndürmek için yalnızca RC0'daki pinin lojik 1 yapılması lazım. Daha sonra RC0, RC1, daha sonra yalnızca RC1, sonra RC0, RC1 2, RC2, RC2 3, RC3 ve en son şu bilgi girdiği zaman RC0, RC3 bilgisi girildiğinde 0x 09 karşılığı olan 0 derece olarak bulunuyor. Ön hazırlıklarımda buradaki bekle değerim 100 yapmışım. İ'nin değerini, J'nin değerini 0. Step yarım adım bilgilerimiz şurada oluşturduğum tablodan elde edilen 0'dan 7. 0. dizi step yarım adım dizisi 1. 2. 3. 4. 5. 6. ve 7. step yarım adımları. Demek ki o zaman biz 0'dan 7'ye kadar bilgileri sıra ile gönderirsek step motoru sağa döndürürüz diye tahmin ediyoruz. O zaman şurada hemen step motoru sağ tarafa doğru döndüren for döngümüzü yazalım. For i'nin değeri eşittir 0'dan başlattık. İ'nin değeri tam adımda 4 taneydi. Burada ise 8 tane arkadaşlar yarım adımda. Küçüktür 8 olduğu sürece i'nin değerini 1 1 artırmam lazım. Bu tam adım, yarım adım bilgisi. Verimizi output C'den gönderiyorduk. Burada gönderilecek step yarım adım verisinin ilk önce i'ninci değerini gönder. Şu düzelteyim. Daha sonra delay milisaniye bekle kadar mıknatıslanma zamanı var. Tam bir tur döndüğü zaman şöyle bir while bir sonsuz döngüsü ile program nereye geliyor ona bir bakalım arkadaşlar. Compile edelim. Bunu bir çalıştıralım. 0013 programı çift tıkladık. 0013 hex OK. 22,5 dereceye kadar geldi. Bunu ben 16 defa çalıştırdığım zaman hatta adımlarını biraz şöyle bir saniyelik yapalım. 22,5 dereceye geldi, hemen geldi. Onu görelim. Çalıştır. Böyle. Durdurup bir daha çalıştırayım. Hemen 2.81'e geliyor. 2.81 olduğuna göre o zaman şu adımı ben alayım. Ctrl X şuraya koyayım arkadaşlar. Şu da en son adım olacak yanılmıyorsak. Adım 8, 0. adım aslında. Şunu yani aldım. Ctrl X şuraya koyduğumu düşünüyorum. Adım 8 compile ettim. İlk önce şunu okusun, daha sonra diğerine gitsin. Durdurdum. Çalıştırdım. Bakın şimdi 0. Tamam. Diğerine hemen atladı. 2. O zaman 0x01 kopyaladık buraya. Bunu buraya koydum tekrar geri. 0x09'u şuraya yerleştirdim. Compile edelim. Bunu bir o zaman 0 dereceye getireyim arkadaşlar. 0 dereceden sonra başlatayım. Bakınız 2.81'e geldi. İlk önce bir 0 dereceye getir diyelim. O 0 dereceye getirmek için göndereceğim veri şu başlangıçta 7. 0x09 verisi arkadaşlar. Bekle dedik. Daha sonra devam etsin gitsin.
Durdur, çalıştır. Bakınız şimdi şu veriyi gönderdim. Döngüye girecek. Döngüden devam edecek. Evet. Gayet güzel. 22.5'a kadar geldiğinde bunu 16 defa çalıştırırsam o zaman 360 derece edecektir. Oranın 22.5'a da geldiğini gördük. Evet. Şunu J'den sıfırdan başlat. Küçüktür. 16 sürece J'nin değerini 1 1 artır dedim. For döngüsünün içerisinde şunu 16 defa çalıştıracağım diye süslü parantezini buraya koydum. Süreyi kısaltalım. 200 milisaniye, hatta 100 milisaniyelik bir zaman verelim. Compile edelim. Bir tur attığı zaman sonsuz döngüye girsin yarım turda arkadaşlar. Yarım adım çalıştırmada. Hızlı bir şekilde devam ediyor. Evet, 200. Yarım adım diğerinin adım sayısının iki katı arkadaşlar. Tekrar baştan başladı. While bir sonsuz döngüsü burada. Şurayı J demem lazım. Düzeltiyorum. Compile ettim tekrar. J'den dolayı tekrar bir daha baştan başladıydı. İyi kalmış burası. Düzelttim. Evet, 360'a doğru yaklaşıyor. 360'ta 0 dereceye geldi. Şimdi yarım adım sağ tarafa doğru döndürmüş oldum. Şimdi yarım adım sol tarafa döndüreceğim. Bunun benzeri bir kodları alıyorum. Kopyaladım. Yapıştırdım aşağıya arkadaşlar. Şu for döngüsü 16 defa çalıştıracak bu dışarıdaki. İ'nin değerini burada ben 8'den başlatacağım. İ'nin değeri küçüktür. Az önce olduğu gibi 0x ff olduğu sürece i'nin değerini 1 1 exit diyeceğim. Ve işlemimin tamam olmasını umuyorum. Şurayı da biraz daha hızlandıralım. 50 yapalım. Compile. Durduralım. Çalıştıralım.
360. Diğer tarafa doğru dönüyor. Ters tarafa sola. Orada da sıfıra getirip durdurmamız lazım. Evet, 2.81 bir de sıfır verisini göndermek için arkadaşlar şu bizim sıfır verimizdi. Hemen koyduk buraya. Sıfır verisini gönder. Biraz daha hızlandır diyelim. 20'ye getirdim. Tabi simülasyonda bunu rahatlıkla getirebiliyoruz. Bunun mıknatıslanma zamanı nedir? Ona bakmak lazım kullanım kitapçıklarından. Ona göre minimum ve maksimum değerini belirleriz. Evet, sıfıra getirdim. Peki şimdi bu da yarım adım step motoru ileri ve geri çalıştırmak oldu. Step motoru yarım adım belirli aralıklarla 2.81.25 derecelik adımlarla step motoru ileri geri çalıştırmış olduk. Şurada başlangıç ayarlarımız. Step motorun değerlerini, yarım adım değerlerini diziye koyduk. 0 derece başlangıç şartını koyduk, yerleştirdik. Şurası sağa döndüren kodlarımızdı. Şurası da sola döndüren kodlarımız ve 0 değerine gelsin diye de bu kodu koyduk. Sürekli bu işi yapsın dersek şöyle bunu da aldık arkadaşlar, buraya yerleştirdik. Sürekli artık sağa sola dönecektir. Durduralım ve çalıştıralım. Sağa döndü, sola döndü. Evet, bu işi hep yapıyor. Bu çalışma bu şekilde. Bundan sonraki çalışmamıza da bakınız şu bekle değerini değiştirdiğimiz zaman step motorun dönüş hızı da değişiyor. Bu bekle değerini analog giriş yardımıyla, pardon şuradaki butonlar yardımıyla değiştirelim. Daha sonra da bir sonraki çalışmada da analog giriş sinyaliyle değiştirelim. Bu çalışmamız bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.